Katil Şafak Sahin eşe karşı, kadına karşı tasarlayarak öldürme suçundan hiçbir indirim almadan ağırlaştırılmış müebbet cezası aldı. Biliyoruz ki kadınlar en çok ateşli silahlarla öldürülüyorlar. Ve bugün Şafak Sahin ruhsatsız silah taşıdığı için de ayrıca ceza aldı. Bu ne demek oluyor? Artık katiller ben bir kadını öldürürsem ne kadar yatarım diye internetten arattıklarında bu emsal kararla karşılaşacaklar. Bir indirim almadığını görecekler kadınları öldüren erkeklerin. Ve bu caydırıcı cezanın yaygınlaşmasını sağlamak zorundayız bu sebeple. Artık katiller bu cezasızlık politikalarından, sırtlarının sıvazlanmasından cesaret alamayacaklar. Ruhsatsız silah taşımayla ilgili bu kadar ceza verildiği için artık internetten rahat rahat silah siparişi veremeyecekler. Helin'in katilinin yaptığı gibi. Bir yıldır Nursena için ailesiyle birlikte bu adliye yollarını aşındırdık. Bir yıl önce öldürülmüştü Nursena. Biz burada güneşin altında da yaptık açıklamamızı. Şimdi Ankara'nın soğuğunda bir kere daha, daha Nursena için buradayız. Burada olmak zorundayız çünkü her gün birer birer öldürülüyoruz.